Anne, parka gidebilir miyim?
Tabii ki de gidebilirsin anneciğim ama ben gelmeyeceğim. Tamam mı?
La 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 ya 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 ya. Hadi orada kız var ya, hadi onu kaçıralım. Evet. Bak iki kaç, bunu kaçır, bu tek başına bakalım. Tek başına. Hadi kaçıralım. İmdat, imdat. Kız bu, burada yok. Yok, yokuz.
Hayır. Ya saat kaç oldu? Hala gelmedi kızım. En iyisi ben bir dışarıya bakıp bulayım. Kızım, kızım neredesin? Saklambaç mı oynuyor acaba? Kızım, Afra, prenses. Neredesin? Nerede bu kız ya? Ne yapacağım? Aa, nerede bu? Of, ne yapacağım? Babasına ne diyeceğim ben? En iyisi ben büyücü ablayı arayayım da hemen ondan yardım isteyeyim. Mesaj atayım. İnşallah birazdan cevap verir. Kızım, kızım. Cevap gelmiyor. En iyisi arayayım. Alo, büyücü abla.
Telefonum çalıyor. Alo. Efendim? Her zamanki yerindeyim. Bekliyorum.
Merhaba büyücü abla.
Merhaba, hoş geldin.
Kızımı parka gönderdim. Sonra da kızımı kaybettim. Kızımı bulamıyorum. Senden yardım alabilir miyim?
Nerede kaybettin kızını?
En son onu parka göndermiştim. Parkta yoktu. Her yere baktım.
Düşmanınız var mı?
Yok.
Nasıl yok? Mutlaka vardır.
Ya haberlerde iki tane küçük şeytan gibi bir kızlar vardı. Onlar yani bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam, sus sus konuşma. Ben şimdi bakacağım. Bu küreden her şeyi göreceğim. Neler olmuş, neler bitmiş. Hepsini sana anlatacağım. Bekle, sus. Konuşmayacaksın ben konuş diyene kadar. Evet, sihirli küre. Benim sihirli kürem. Konuş. Küçük bir prenses Afra varmış. Bu Afra'yı birileri oyun oynarken kaçırmışlar. Onu bize bul, göster.
İyi misiniz?
Sus! Sus! Buldum. Buldum.
Nerede benim kızım?
İki tane küçük ikiz vampir.
Vampir mi?
İkiz vampir onu kaçırmış. Aslında bu vampirler üçüzmüş. Üçüzünü arıyormuş. Bir bakmış ki Afra'yı görünce üçüzleri sanmış. Onu almışlar. Şimdi sana adresi vereceğim. Önce şu sudan bir iç. İç. Çabuk iç.
Zehirli su falan değil değil mi?
Temiz su. Kuyudan çektim. Bırak, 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 bırak. Evet. Adresi söylüyorum sana. Ayazbaşı Mahallesi. Vampirlerin büyüdüğü ev. Tamam mı? Gidiyorsun oraya.
İşte buldum sizi. Siz kaçırmışsınız demek ki benim prenses kızımı. Al sana. Al sana. Kızım gel. Gel anneciğim gel. Kurtulalım bunlardan. Gel. Kaçalım. Siz ölün.